Herkes kes kesi ne gida çetir. اگه حاضر خدا اینا برو مبخه بسر
Yani em bêjin zêde nedekene kolana.
اره ام امید خود سلامتی با همین ملتی بداد و انشالله ملت بسلمان جدوی که تاوشه نه تنها ملت بسلمان دا خدا یا گل نام شو زده کردید نه دعاتی ما بو بسلمان همین.
ام اغلب اسلامتیه. مثلا بینه تبین مورد بار خوب خدا بینیتن. او خدا گوت ده هر جهت. اما راست تبین önemli جمهور هرگریتن. اما مثلا ام هندی یت بینی ام یت مثلا بسلمان ام پت اینانجا خوب مالاتینی حدیثاتینی من او قرآن هو گوت که خود هو گوت که پت اینانا مشندی هیا لکو هم در خمین گری. نه دنیا پیش کرد که هندی تشتت بیشن او چته تینه گنده میدو چته تینه گوتنه اما ام اوید بی پت باریا من مثلا مسلمانات یتید.
Önlemlerimiz şu şekilde, e, e, ekmeğe eldiven, eldivenle dokunuyoruz. E, hiçbir şekilde metalle, metal paraya da e, kağıt paraya dokunmuyoruz. Maske, bone, her şeyimiz hijyeniktir. Ondan sonra elemanlarımız da aynı, aynı, aynı şekilde. Hijyen kurallarına uyuyoruz yani. Yani bunu herkesin evde kalmasını tavsiye ediyoruz. E, gereksiz ihtiyaçlar dışında hiç kimsenin dışarı çıkmasını istemiyoruz. Uygulama olursa, kimse dışarıya çıkamazsa tabii evlere servisimiz olur.
İçinde bulunduğumuz durum gerçekten çok ciddi. Yalnız yaşadığımız bölgedeki halkın bu konuyla alakalı hiçbir şekilde bir bilinci yok. Ee, insanlar normal hayatına devam ettiriyor. Bu ciddi bir sorun. Ee, bunu daha çok üst seviyedeki yetkililerin e, ilgilenmesi gereken bir konu. Biz kendi çapımızda önlemler alıyoruz. Evet, farklı dezenfektan işlemleri falan yapıyoruz. Sadece bizle e, olacak iş değil bu. Hükümetin mesela yaşadığımız ilçeyle alakalı hiçbir şekilde dezenfektan işlemleri olmadı. Onun dışında halkı bilinçlendirecek hiçbir eylemde hiçbir aksiyon alınmadı. Ee, sadece yapılması gereken durumlar şu: evde kalmamız. Ee, biz esnaf olarak kapatamıyoruz şu an. Evet, insanların ihtiyaçlarını gidermek adına belli aksiyonlar alıyoruz ama bu da hiç yeterli değildir. Ee, çok yaygın olan bir hastalık bu. Çok çabuk yayılan bir hastalık. Bunun için önlem almamız gereken tek konu evde kalmamız. Gerekirse esnafın bir süre kepenk kapatması. Ama şöyle de bir durum var. Esnaf korktuğu için kepenk kapatamıyor. Çünkü ödemeler var. Ee, ayın tam ortası, her şey üst üste geldi. Herkesin e, elini taşın altına koyması gerektiğini düşünüyorum.
İlk virüs başlangıcı olduğunda Yüksekova halkı daha duyarlıydı. İlk hatırlıyorsanız Yüksekova'da bir video paylaşılmıştı. Bu süreçte halkımız gerçekten bir direnç gösterdi. Daha fazla korunmaya çalıştı. Ama ne yazık ki son süreçlerde dünyada çalkalanmaya başlayan bu virüs her tarafta önlemler alınırken Yüksekova'daki halkımızın bu konuda duyarlı olmadığını görüyoruz. Bunun en büyük nedeni de ne yazık ki kadercilik, bir kaderci yaklaşım var. İnsanlara biz burada mümkün mertebe uyarıyoruz. Dışarı çıkmayın. İşte işiniz olmadığı sürece dışarı çıkmayın diye. Ne yazık ki karşılaştığımız en büyük cevap sürekli ya işte Allah'ın e, bize yazdığı gün hangi günse o gelecek diye. Bu aslında Yüksekova'ya beklenen ciddi tehlikedir. Kaderci bir, bir anlayıştan acilen uzaklaşmamız gerekiyor. E, biz zorunlu ol, olduğu için muhakkak ki sağlık çalışanları olarak hizmete devam edeceğiz. Biz eczacılar, sağlık çalışanları, doktorlar, keşke içimizden de geçmiyor değil. Keşke normal vatandaş kadar şanslı olabilsek, evimizden hiç çıkmasak. Ama ne yazık ki insanlarımız bu bilinçte değil. Hem bizi çok yoruyorlar, hem kendilerini çok riske atıyorlar, tehlikeye atıyorlar. Ee, bütün vatandaşlarımıza, halkımıza en azından şöyle bir tavsiyede bulunabilirim. Ailede aklı başında, dikkatli davranabilecek, her türlü davranabilecek aralarından bir kişiyi seçsinler. Yalnızca bu kişi dışarıya çıksın. Bu kişi alışverişleri düzenlesin. Bir ihtiyaç varsa, ekmek alınacaksa, eczaneye gelinecekse, bir yere gidecekse bu kişi tek dışarı çıksın. Diğerleri lütfen evde kalsın. Biz eczacılar olarak da yakın süreçte zaten eczanelerimizde yavaş yavaş önlemlerimizi geliştiriyoruz. Şimdi öncelikli olarak maske ve eldivenle çalışma, mesafe koruma hastalarla bunu yapmaya çalışıyoruz. Ama yakın bir süreçte bir iki gün içerisinde eczanelerimizde bölmeler oluşturacağız. Hastalarla eczane arasında bölmeler oluşturacağız. Hem bu bizim sağlığımız açısından, işin sürdürülebilirliği açısından, çünkü sağlık çalışanların hastalanmaması gerekiyor. Ayrıca hastalarımız da fazla sayıda eczaneye geldiğinde birbirleriyle orada diyaloğa giriyorlar, temas ediyorlar. Onların hijyeni açısından da bunu sağlayacağız. Bu konuda da yarın öbür gün eczanelerde bölmelerle karşılaştıklarında, sınırlarla karşılaştıklarında lütfen anlayışlı olsunlar. Eczanelerde ilaç almaya gelen vatandaşlardan özellikle bir isteğim olacak. Eczanelerin kalabalık olduğunu gördüklerinde dışarıda beklesinler. Bir eczaneye maksimum iki kişi, üç kişi içeri girsin. Eczaneye de girdiklerinde diğer hastalarla aralarına en az bir metre mesafe bıraksınlar.
Orada bekle.
İnsanların e, biraz umursamaz davrandığını görüyorum. E, ben e, Yüksekova'da diş hekimiyim. E, şimdi bizde özellikle ağız yoluyla ve tükürük yoluyla bulaştığı için bizim daha çok önlem almamız gerekiyor. Ben şahsen hani acil hastalar dışında şu an hasta almıyorum ama insanların da biraz evinde kal e, talimatına uymadığını görüyorum Yüksekova'da. E, yani şöyle söyleyeyim, insanların uyması gerekiyor. Sonuçta bu sadece bizi ilgilendiren bir şey değil. E, herkesin aslında ben hastaymışım davranma gibi davranması gerekiyor. Eğer ben hastaymışım gibi davransa zaten hani hem kendini korumuş olacak hem başkasına bulaştırmayayım düşüncesinde olup başka insana bulaştırmayacak. E, bu da salgının daha fazla yayılıp insanların daha az zarar görmesini sağlayacaktır. Şimdi e, Dünya Sağlık Örgütü'nün ve bu salgınla uğraşan ülkelerin açıklamalarına göre gençler daha az etkileniyor ama bu hiç etkilenmiyor anlamına gelmiyor. Fakat bizim gençlerde şöyle bir görüş mevcut. Ben hiç etkilenmeyeceğim, bana ne? Şimdi o e, evinde bulunan kronik hastalığı olan e, insanı düşünmüyor ya da annesini, babasını, dedesini, ninesini düşünmüyor. Bu da kötü bir durum. E, bu şekilde devam ederse e, biz de bayağı bir zarar göreceğiz, öyle düşünüyorum. Evet, şu an görüyoruz. Özellikle Çin, mesela Çin bunu e, çok güzel önlemini aldı. Çin'de başladı biliyorsunuz. E, fakat ondan sonra İtalya, İtalya'da özellikle genç kısım okullar tatil edildikten sonra bir tatil havasına girip hiçbir şekilde önlem almadılar ve e, şu an sonuçlarını görüyoruz. İtalya'da yaklaşık ölümler üç bin beş yüz dört bine yaklaştı. İran aynı şekilde. Şimdi İran'ın durumu biraz farklı. İran yani karantinayı kabul etmedi. Onlar biraz daha e, hani dini ya da e, şeriat yönünde düşünüyorlar ama bu hani e, öyle düşünülecek bir şey değil. Bu insan sağlığı ve bütün dünyayı etkileyen şu an hem ekonomik hem sosyoekonomik e, yönde etkileyen bir şey. E, bizim kendimizi korumamız lazım. Siz de gördüğünüz gibi insanlar e, şu an bizi izliyor ve hani hiç umursamıyor bile. E, bu yanlış. E, Yüksekova halkının da buna uymasını, e, bunu ciddiye almasını e, temenni ediyorum, istiyorum.
Aslında ciddi bir düşmandır. Bunu insanların görmesi ve bilinçlenmesi gerekmektedir. Çünkü bu gizli bir düşman. Bunun nereden saldıracağını bizler bilemeyiz. Her an içimizde de olabilir. İnsanların bilinçli olması, yani paniklememesi ama bunu da öneme, önemsemesi gerekmektedir. Çünkü her an içimizde olabilir. Bizler ülkemizi, çocuklarımızı, ailemizi düşünüyorsak bunun önlemini almamız gerekiyor. Herkes kendinden sorumludur. Herkes kendini koruma altına almak zorundadır.
Ama kafeler kapalı. Evde de sıkılıyorlar büyük ihtimalle. Çünkü biz de dışarı çıkıyoruz ama önlemimizi alamıyoruz. Eldivenmiş, maskemizi takamıyoruz.
Bu nedeni yani koronanın birçok insana zararı olacağını da biliyoruz. Bizim de bak okul okuyoruz, futbol maçlarımız vardı, hepsi iptal oldu. Yani Yüksekova'da birçok nedenlerden dolayı bence evde oturmanın bir faydası olduğunu düşünüyoruz ki korona bizim en önemli hastalığımız olmasın.
Yani tabii bu kritik nedenlerden, sebeplerden dolayı bütün insanlar panik durumda. Tabii biz de öyleyiz. Önlemlerimizi almaya çalışıyoruz gerektiği kadar. Nasip kısmet Allah'ın bileceği iş.
Evde kalmamız lazım ama e, mecburi durum olduğu için bugün eve çıktık. Yoksa evde çıkmıyoruz. Tabii ki ciddi bir durum yaşıyoruz. Ciddi bir süreç. Evde kalmamız lazım en doğrusu.
E, önlem almamız gerekiyor. Tedbirli olmamız lazım. Eldiven olsun, maske olsun ki biz gerçekten de takmışız. Yani buranın insana ciddi almıyor. Takanlara da dalga geçiyorlar. Ne diyeceğimi bilemiyorum.
Sabahtan bu yana ben buradayım. Özellikle yaşlılarımız gelip geçiyor. Hatta bazıları bastonla geçiyorlar. Yani ileride biz Yüksekova halkı olarak bunu zor zor günler bekliyor. Çünkü herkes diyor ki ya Allah'tan geliyor. Tamam, yüce Allah'ıma kurban olayım. Allah diyor ki siz tedbiri alın, takdir bizdendir. Maalesef biz bu bunları hiç dikkate almıyoruz. Biz çok geç kaldık. Yani sosyal medyada bazı şeyler paylaşılıyor. Eğer öyle bir durum varsa vay halimize.
Burası yüksek o hani bize bir şey olmaz diye düşünüyorlar. Ama bence çok yanlış düşünüyorlar. Çünkü sonuçta her yerde tedbir alındı. Bence burada da almaları gerekiyor. Şu an her yerin kapalı olması gerekirken her yer açık. Yani yanlış bir şey bence.
خدا صحنه بسلمان دحفك انشالله و جماعت ما تو پیغمبر میسیت انشالله. همیشه مالا خدا نه هم نادرکن هم سبحت مالا خدا دکن گه بچکی خو گه زاری خو نه چی چیته انشالله شکر حتی نه چی چینه انشالله دیش خوش بیجی دی چی بیجی خدا مازنه خدا بو جماعت ما تو پیغمبر چی که بو مسیحت انشالله مو مالا خدا ندکه دا چی داره.
Ev hayatı bizim için çok güzel aslında normalde. Şimdi biz öğrenci olduğumuz için ev hayatını aslında birçok günümüzün birçok saatini okulda geçirdiğimiz için evde az zaman kalabiliyoruz. Sadece akşamları zaten sabah okula gidiyoruz. Döndüğümüzde eve geliyoruz. Ders tekrarı, ödev olsun. Yani öyle yemek yiyoruz, ailemizle az zaman geçirebiliyoruz. Şimdi bu virüs çıktı. Eve kapandık, karantinaya alındık. Ee, eve girmek güzel yani, seviyoruz. Ama nasıl desem insanın ailesiyle geçirmesi çok güzel. Yani iyi oldu aslında.
İnsanlar ama bazıları da var hiç şey yapmıyorlar. Buna uymuyorlar. Bu kurallara uyması için bakanlar olsun, şey doktorlar olsun herkes uyarıda bulunuyor. Ama dilerim herkesten uysunlar bu karantinaya. Annemizle kaldığımızda annemizle beraber mesela iş olsun yapıyoruz. Ee, anneannem, şey, babaannemizle kaldığımızda da bize yine sohbetler falan eskiye dayalı şeyler anlatıyor. Kardeşlerimizle kaldığımızda da ders çalışıyoruz, kitap okuyoruz. Anlamadığı bir konu varsa anlamadığı konuları anlatıyoruz. Hani güzel geçiniyoruz biz ailemizle. Evet, lütfen dışarıdan şey dışarıya çıkmayın, içeride kalın. Kendi ya sadece on beş gün, on beş gün bir evinizde kalın. Hayatınızı, ne kendi hayatınızı ne de başkalarının hayatını tehlikeye atmayın diyorum.
Kıymetli Yüksekovalılar, virüsle etkin mücadele etmek ve bu süreci uzatmamak için lütfen mecburi haller dışında evden çıkmayalım. Kalabalık ortamlar oluşturmayalım. Kişisel temizliğimize önem verelim.
E, ders çalışıyoruz, farklı tür etkinlikler yapıyoruz. Yani hep, hepimiz biliyoruz bu hastalıktan dolayı evlerimize kapandık. Evimize kapanmayı daha tercih ediyoruz. Farklı toplumda e, kalabalık ortamlarda bulunmamalıyız. Eve kapanmak bence çok güzel bir tedbir. Hastalıktan korunmuş oluyoruz. Hepimiz evimize kapanır, kapanırsak bu hastalığı yenmiş oluruz. Birçok ülkedeki gibi evlerinize kapanarak hastalığı yendiler. Uzaktan eğitime şu eksik olduğumuz konuları tamamlamak için hani ders çalışıyoruz.
Bi navê Xwedayê mezin û dilovan, birowet rêzdar, birowet xweştivî. Nike nesaxî, elbet ew nesaxiyanet hemî dûroka da yêt hebîn, yêt çêbîn, yêt qewimîn. Ve ew nesaxiyane jî yekî ji wan nesaxiyane hewekî însan ji însanî vegirîtewe, însanekî dî biçîte însanekî dîtir. Ji ber vê hindê gotina min wê de ew ye Rabbil Alemîn Qur'ana Kerîm û pîroz de emir diket Bismillahirrahmanirrahim ve la tulqu bi eydikum ila tehlike. Hing bi destê xwe xwe nehonet çi xetera çi tehlika da. A têre da gelek birader yê dibêjin bêyî Xwedê çi nabît, bêyî Xwedê çi şol naqewimîtin. Lazim nîne em tirsîn, çine loriyê ku du. Belê rast e ew durist e ema he eynî emrek ji emrê wî Xwedayî ye, ewî Xwedayî bi xwe yê gotî xwe nehûnet xeteretiya da, xwe nehûnet tehlîka da, Xwedê bi xwe yê we gotî.
Piştî hingînê Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem hadîsekê xwe dat bêjîtin wextê ku nesaxiyeke webayî nesaxiyeke ku însan ji însanî wegirî te we hat hewe dît hîn rast hatin bêjîtin hink wetiş be wê nesaxiyê bihelên her wekî hîn ji ber şêrekî dihelên. Yani xwe jê parêzin xwe jê muhafaza bikin. Twêre da her wekî wezîrê tenduristiyê jî televizyona da tîn te ziman bêjî doktor, nûjdar, zana ku tedbîrê pelgirin bi rastî tedbîr şert e bête wergirtin. Çûna neçûna nav qerebalixa, neçûna destê wî ku du xweş qerebalixê mezin parêzin muhafaza bikin. Bi rastî gotina me ew e ku millet wan çitane hemiya bi cî bînîtin. Carekê ewilî em xeberî Rabbil Alemîn bikin ew emrek ji emrê Xwedê ye bi wan çitane. Paş xeberî pêxemberî bikin, paş xeberî doktora bikin, paş xeberî zana bikin. Çünkü hakikat nesaxiyek meydanê dawet geriyet hakikat ew nesaxiyê hey em bêjin nîne hey. Ama birot aziz تویرا دا متویت اسوی چتی بین زمان هنجی لازمی پانیک این ملت خوب ترسینیتن. Çünkü hakikat jî bêyî Xwedê çina bît û çina qewimîtin. Yani hinjî xwe netirsînin تویرا دا متویت جسارت بدمه گل ما ملت ما ew millet hende xwe netirsîn xwe nepetirsînin çünkü ne دوان نوع نساخیه دا گله جران نساخیت نفسی چه دبن نفسی از زمان اکید بین نفسی از زمان اکید بین پسیکولوژی. Yani gelek insan psikolojiye xwe jî xirab ken şwê tirsê lazim hindê nîne. Tedbîra xwe pelgirin, xweş qerebalixa parêzin, xwe temîz xwe dan ken, malê xwe, niyeka malê xwe, derveyî malê xwe, cilkê xwe, qilê qiyafeta xwe, temîziya xwe, her şekilekî xwe temîz xwe dan ken, xweş qerebalixa parêzin, muhafaza bikin. Bi vî şekilî tedbîra xwe pelgirin û piştî hînê çi bêjin? Ya Rabbî gotin ya te ye, emriyê te ye û me tewekkula xwe da ser te. Paşî tewekkülê bidene Rabbil Alemîn. Ew êk dîmayîka sohbeta xwe da belke cayeke demê gotinê bîne ziman ama mutwet eswê jî pêşkêşî wî milletê me yê bisilman ken. Çünkü bi rastî milletê me yê debera me yê herêma me milletekî bisilman e, milletekî girêdayî bi dînê xwe ye, girêdayî bi Rabbê xwe ye, girêdayî bi pêxemberê xwe ye. Ve ez şêm bêjim tu da mümkün e Rabbil Alemîn dersekî bide te milletê cîhanê. Bo me bisilmanane bo cîhanê. Bo nimîne wekî çi? متوت اس آيات أكد يا قرآن بخينم التي لم يخلق مثلها في البلاد. بحث قوم عاد كات رب العالمين. قوم عاد بيتن إنسانيت واتو بين كواكي وان باجر دا نهات بين خلقيات كرن. جولای کو تفسیر قرآن هم برای خود دینه قوم عاد ظلامین یا خود هندی منارات دريج بون. هند ظلامت گر بین، هند جنکت گر بین، هند پهلوان بین، هند خوشبر و عگید بین. اما شریک خدای تعالی در کردن گفت بس ام دی حکم الدنیا وکین و حیج بین و بطل بین. رب العالمین درسک دوان.
Vesaire çi çawa dersek dawan yani pîşeke bay bayek lê musallat kir و ew bay ku Xudayê Teala lê musallat kirî gurey ku tarîxê İslamê dibêjin bêjtin hindî niye ku wê gostîlê çend bajê derdkevît bes hind bahanartî belê xwe dana quweta Rabbil Alemîn و ew boy ku hindî niye ku gostîlê derkevîtin boy xezebê huwetê qewmê Ad kun feyekun kir li dîroka yani li coğrafya dünya reş kirin dananê êrê êk bi tenê nehêla. û piştî hingînê em berê xwe deyne dîrokê Firavun Nemrûd ke wana digot em Rabbîn em Allahîn hinde hêj bîn hinde betal bîn Rabbil Alemîn çi dikirinê êk pêşîkekê Nemrûd pêşîkekê mehf kir xilas kir. Firavun bi şulqekê ew xendiqan Ebrehe لشکر خواب جیش خواب كنت بيني أصحاب الفيل بفيلت خواب هات از دی مکه سری کو بنه کم کعبه دی را کم دی نظامی چی کم رب العالمین طیره کنارته کو بینه طیره ابابیل طیره همی محو کردن. دردا برود عزیز دی ایجا متو یچته که تیادا بیجم دولت که وکی امریکا وکی چینه وکی روسیه وکی امریکا بخو قدر دنیا ود لیزن بخینا بسلمانات لیزن هنده حیج و بطال بین فیزت خوب تانگت خوب توپت خوب طیارت خوب دقت اللي بكان قالي بلوت عزيز كنت بين دنيا ده امين هذه ام بين. اوید کو خدانت وی تکنولوژی وانجی وکی نمرودی وکی فرعونی وکی قوم عادی کو هنده حیج و بطل بین بلا خدانه گلی بلوت عزیز رب العالمین درسک چه دوی پیلا کو ایجا پیشکه که لون مسالت کرد هل مگلی مسالت کرد چتکی وکی نزله چتکی وکی مرد لی مسالت کرد همی فاتصی. اگر اولو که گرک ترامپ گرک پوتین آن رئیس چینه پیرژنک آن پیرمیرک هفته هشت سال یه بی قدم چید لالیوان بما سران هو بینشید آن کخیت دفاتسن یعنی کخکا جنکه که فاتسی نوانه کخکا ظلامه که اوانه همی بزدیان اوه چی اوه درس خود دتوان آنجی کلی مثلا کلی های بین کلی اوانه هاتن بتین دنیا خدانت و تکنولوژی خدانت و هیز و قوت و قدرت کد بجن دنیا و ده هر امین هر امدی حکمی کن کسی نشمه زیادتر اگر کل یک چیز سما سوان دیش به کلی حدین. هر وکی چا پیشی که چا نمرود، هر وکی چا پیچه که بای چا قوم عاد، هر وکی شلقه که اوی چا به دوی فرعونی کوتی محو کرین بلاخ ده کل یکی خودنت به تکنولوژی همی فاتصین و همی جن کن خود تدواشیرنوا. بلاخ ده درس دیه یا رب العالمین درس که وقت دا هندک انسانا اولو که جنو بری نوین خود نزیکوی کدب کن، دای اولاد نوین خود نزیکوی کدب کن، برای نوین خود نزیکوی کدب کن، همیش به کد تحلیل خود نزیکوی ناکن. او چی؟ او حکمتک الهی برو عزیز، او حکمتک آن کو رب العالمین پیامک دتما پیامک دت یه بیت ای امریکا روسیا چین خدان تکنولوژی خدان تیز و قوت آه اس اوما آه قوت من اویا.
و تو دا متوتن آخوتنا خو دیمایی بینم دیمایی که آخوتنا خو دا متوت جارک ایت دوبار کمه یا پیویست بومه اویا ام بسلمانین الحمدلله ما بیرو باریه که قاهیم ایمانه که قاهیم رب العالمین یا های ملت ما بسلمان بلا تدبیرت خوب درستی سر امر خود پل گیرید، سر گوتنت پیغمبری تدبیرت خوب پل گیرید، اما بلا گلاجی نترسید. اما کم گون نترسید معنی او نه بچتا سوق قاب چتا چارسی بگرید آنجی بچتا مالات قربالغ دا نخیر. اولی جی من اوی گوتی نو کجی بیجمه شوان چتا بلا خو پاریزید، شوان چتا بلا خو محافظه بکن، تدبیر خو بلا پل گیریتن و پشتی اینگینه توکل خوب دت رب العالمین بيت يا ربي وكي خدای تعالى القرآن ده امر کرد و من يتوكل على الله فهو حسبه. هر کسی که توکل خوب دت رب خو خود تسلیم رب خوب کرد، رب وی تروی هیا. نو که هندی ام ملت ما گل ما ملت که بسلمانه تدبیر خو ام دی هل گیرین و ما هل گرتی پشتی اینگره توکل خود دین رب خو و امیدوارین گرک Gever و گرک تواو باجار و شهرت ما و گندت ما ید بسلمانت همی جهانه شوی چتی بین پاراستن و بین محافظه کرن به ایمانک قاهیم به توکل رب العالمین. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.